İçim dışım doldu taştı. Dertler bir iken bine ulaştı. Daha çocukken ağırdı yüküm, Yorulduğumu söylemeyin. Aynalarda baktıkça yüzüme, umutsuzdu bakışlarım benim. Kapattıkça gözlerimi, ağladığımı söylemeyin. Deliliğe vurdum aklım firari, Duymasın kimse içimdeki isyanı. Sızlıyor acılarım, dinmiyor bir türlü. Alıştığımı söylemeyin. Kalbimle aklım bir değil, sesim çıkmıyor kime ne diyeyim. Anlatsam da kimseye demeyin, ağlarken de güldüğümü söylemeyin. Yolum uzun olsa da yorulmazdım, dertlerimi defterime kusardım. Baharı beklerken solduğumu söylemeyin. Yüzüne güldüm sevmediklerimin, mecbur değilsin dedikçe aklım. İnsanlık dedi vicdan yanım, sabrımın tükendiğini söylemeyin. Karamsarsın diyorlar bana, yaşamak güzelmiş bu dünyada. Kendi elimle kazdığım mezara diri diri gömüldüğümü söylemeyin.